Selamlar sevgili dostlarım. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Vallahi enerjimiz son sürat yukarıda, böyle had safhada. Yeni Zero ile birlikte sizlerle birlikteyiz. Video atmamamın sebebini sizlere tahmin ediyorsunuzdur ki yeni çar kasma, X'tir, şudur budur, zart surt, bunları çok böyle paylaşmayı seven bir insan bir arkadaşınız değilim. Çünkü bunları sizler de ee, Felis, Agartha ve Pandora sunucularıyla birlikte çokça yaşadığınız için burayı hemen atlayıp karakterimizin levelini yüksek seviyeye getirip burada farm atma çabasına girmiş bulunuyoruz. İki tane çar kastık, bir tane Asas, bir tane de Int B P Price. Şimdi bunların hiçbirini kayda almadım bilerek dostlar. Bilginiz olsun. Şu anda üzerimde görevden verdiği takılar var. Bir tane yedi Intelligent Belt'im var. Onun dışında Quest, Quest Mace'imizi aldık. Bunu düzden artı beşe bastık. Hatta çarımızın trinası da burada mevcut duruyor. Yan, yan elimize de hemen bir tane Iron Star aldık. Artı altı, on dokuz bin durability. Çok güzel. Bunun atağının int B P'lerde hiçbir önemi yok. Bilginiz olsun. Atağı ne kadar yüksek olursa o kadar çok para verelim moduna sakın girmeyin. Çünkü int B P sağ eline pardon e, sağ sol eline taktığı e, silahtan hiçbir şekilde A P almaz. Sadece bizim kullanmış olduğumuz burada M P Recovery on özelliği ve farm atarken durabilitesinin ne kadar yüksek olduğu bizim için önemli ve değerli. İlerleyen zamanlarda server'ın ilerleyen aşamalarında Lupus Hammer mecburi alacağız. Neden? Çünkü onun int bonusu var. Int bonusu bizim atağımızı etkilediği için şu anda tüm bu karakterin üzerine verebileceğiniz bir int bonus bile bu karakterin atağını etkiliyor dostlarım. Bilginiz olsun. Şu anda hali hazırda yetmiş iki level görev shell'leri artı beş quest mace, bir tane bunu geçtim. Takılarla birlikte A P'miz şu anda çanta hmm, kitabı bastığımız zaman bin dört yüz yetmiş dört A P'miz oluyor. Bu da bize hayli hayliye şimdisi için yetiyor. Ee, bol bol farm atıp hemen buradaki old takılarımızı fulllememiz lazım. Old takı ne alacağız? Buna ne lazım? Old Platinum Ring, yanına Golden Earring Dual, bir tane Amulet of Godless ve bu bizi idare edecektir. Çünkü Belt of Intelligence zaten sekiz veriyor. Normal şartlarda biz e, Glass Belt kullanmamız gerekirken ve oyunun şu evresinde böyle bir e, durum söz konusu olmayacağı için mecburen bu yedi, sekiz veya da işte e, dokuz kullanmamız lazım. Şöyle gördüğünüz gibi zaten int B P'miz çok tatlı bir şekilde Malis'i de gösterdim. Malis'siz de efsane bir şekilde kesiyor. Ben çok memnunum şahsen. Şöyle göstereyim. Bir Sıfır mana kesmeniz için dostlarım Master Skill'i görüyorsunuz. üç yüz elli M P kesiyor her bir skill'de. Biz buna üç yüz ellinin üzerinde vurmalıyız ki R ile beraber veya da normalde bize yüzde onunu recover etsin. Manamız geri gelsin ki hiç masraf yapmayalım. Şu anda bile hemen hemen sıfır masraf kesiyoruz diyebiliriz. Şöyle hatta bir malisimizi atayım tekrardan. R vuruyorum. sekiz yüz, yedi yüz, sekiz yüz civarında bir R vuruyoruz. Şuradan da vurduğumuz zaman normal skillimizi iki bin üç yüz, iki bin dört yüz. Bu skill'ler bize çokça yeterli oluyor. Ve söylüyorum şu anda ben hesaplamamı yaptım. Daha bir otuz beş, otuz beş kırk civarında bir int eksiğim var. Bu bölümde prestimizle farmlayacağız. Bakalım ne kadar kasabileceğiz, nereleri farmlayabileceğiz bu levelde. Hep birini sizlere teker teker göstereceğim. Hem rehber niteliğinde bildiklerimi aktaracağım. Belki farm atarken de güzel bir iki drop alırız da e, bununla çarımızı en azından old takı dizebiliriz kardeşler. Şimdi hemen kendimize bir slot bulalım. Bakalım nereye giriş yapacağız. Hep birlikte görüp değerlendirelim. Sevgili dostlarım, geldik Gargoyle slotuna. Burayı kesip kesemeyeceği hakkında çok büyük tereddütlerim var. Bunları da sizlerle birlikte ekranlar karşısında bir denemek istiyorum açıkçası. Şöyle Death Knight basabiliyor muyuz? Neden basamadım? X P C basılı olduğu için basamadım. Şöyle bir Death Knight hemen T S'mizi bastım. Şuradan hemen hatta bunları bitirmek istiyorum. Şuradan şunları da alayım. Bir artık basayım diyeceğim. Bunları da basamıyorum bunlarla birlikte. Hep fail, fail video. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi dostlarım, şu zımbırtıyı kesebilecek miyiz? Bir görelim. Şöyle bir restoremizi atıyoruz. Hatta şöyle bir kayıtlayarak bir deneyeyim. W'ye basıyorum. R R skill, R R skill. Damage'ime bakacağım. R vurduğum esnada belki kesebilir mi? Manasız. Çok az bir manayla maliyetle keser. Keser. Deneyelim. Biraz bir zorlayalım burada. Biraz bir zorlayalım. Ve çok fazla damage yediğimizi düşünmüyorum. En azından şimdilik rahat gibiyiz. Bir mana bastım. Biraz zorlayacaktır. Ama içinden çıkan itemler, droplar, eğer drop alırsak bizi bir nebze de olsun e, tatmin edebilir. Güzel de X P var. yetmiş üç level'e e, rushlamak istemedim. Ama mecburi olarak kasacağız gibi. Çünkü Monster Stone'lardan hala Heroic'a giremiyoruz. Buradan Muhammed sana selam olsun.
Artık sana katılıyorum kardeşim. <laughs> Hiçbir drop atmıyor maalesef normalde M S'den. yetmiş üç level bandını artık kendimize hiza alacağız. yetmiş üçe kadar da çok fazla girmeyi düşünmüyorum desem de belki videonun ortalarında <laughs> iki üç tane girebilirim, belli de olmaz. Şimdi başladık. Ee, T S'mizi görüyorsunuz zaten. Tam bir saatimiz var. Bir saat boyunca buradayız. Herhangi bir drop alırsam tekrardan kayda girip sizlere bilgilendirme yapacağım. Drop alamazsak artık hakkımızda hayırlısı diyeceğiz. E, totomuza bakarak başka slotlara, başka yerlere, başka umutlarla devam edeceğiz dostlarım. Tren tren. İlk besimizi alıyoruz. Kaç dakika geçti? Daha altı dakika geçti. Güzel. Sevindim. Yani şimdi hiç eli boş <laughs> çıkmayacağıma gerçekten bu slotta sevindim arkadaşlar. Bakalım şu mobu da sizlerin huzurunda, sizlerin şansıyla keselim. Bakalım bir şey atacak mı, atmayacak mı? Hangimiz daha şanslı? Hep birlikte bir challenge yapalım. Ufak çaplı. Haydi bakalım. Hadi lan şaşırt lan beni. İzleyicilerimiz adına şöyle bir Exp Raptor at. Peh. Neyse, yapacak bir şey yok. Kesmeye devam. İkinci bir drop aldığımızda tekrardan kayda girip bilgilendirme yapacağım. Hatta şunu da şöyle bir göstereyim. Allah bereket versin. Devam. Dostlarım tekrar kayda girdim. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet daha besimizi alıyoruz. Az önce tam yarım saat kala bir arkadaşımıza laf anlatma çabasına girdiğim için maalesef ki öldüm. Şu anda kaç dakikamız var? elli iki, sekiz dakika geçmiş. yirmi iki dakika daha süremiz var. Toplam bir saate ulaşmamız adına dostlarım, bilginiz olsun. Sonra vay efendim niye bir saatte de yok işte kesip kesip birleştiriyor mu falan filan aklınıza gelmesin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Usul usul da olsa, yavaş yavaş da olsa emin adımlarla farmımızı atmaya çalışıyoruz ve çabalıyoruz. Mageler usuldan usuldan buralara da gelmeye başladılar. Hadi bakalım. Vallahi görev yapan bir sürü mage var. Her slotu ele geçirecekler. Ne olacak bu Zero'nun hali diyoruz. Devam ediyoruz dostlar. Evet sevgili dostlarım, farmımızı kısa bir ara veriyoruz. Sponsorumuz olan Vatangame e, yılbaşı etkinlikleri, e, ödül havuzu etkinlikleri başladı. Şimdi bir önceki videomuzu zaten başlayacak diye belirtmiştik. Bu videomuzda kısaca hemen sizlere bir bahsedip e, videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ilan kategorisinde en yüksek ciro satış yapan arkadaşımız iki bin beş yüz T L kazanıyor. Geri kalan işte böyle ikinci sıralama, üçüncü sıralama diyerekten sıralama yapılmış. Ee, birden onuncu kullanıcıya kadar bir ödül havuzundan küçük de olsa büyük de olsa güzel meblağlar kazanabilirsiniz. İkincisinde oyun paralarında geçerli en çok E, oyun parası satın alan, şöyle hemen altını çizelim, kullanıcılarımıza da on bin liralık ödül havuzu gerçekleştirilmiş durumda. Üçüncü kategorimiz ise yılbaşına özel yirmi kişiye tam beş yüz lira değerinde hediye çeki verecek, verecekler. Tek seferde iki yüz elli lira ve üzeri alışverişte bir çekiliş, beş yüz lira ve üzerinde üç çekiliş, tek seferde bin beş yüz lira ve üzerinde ise on çekiliş hakkı kazanacaksınız dostlarım. Şöyle en sonuncuda da dördüncü kategoride bonus sistemi e, aktive edildi. Artırıldı daha doğrusu. Vatangame yılbaşında on bin T L değerinde bonuslar vermeye devam edecek. Bu oyunlarda Valorant, LoL, P U B G Mobile, Metin iki, Zula, Point Blank ve Big Live, e, Bigo Live çatısı altında olacak dostlar. Mutlaka bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle hatta e, şeye bakmak istiyorum. Bu oyun parası geçerli diyor. Oyun parası satın alan arkadaşlar en yüksek kim almış? Ciro'ya bakın. elli yedi bin liralık mı diyor? Ben mi yanlış? Maşallah. O adamlar nasıl bir G B çekiyorlar? <laughs> Vallahi anlamak gerçekten zor. Helal olsun. elli yedi bin liralık alışveriş yapmış dostum. iki bin beş yüz liralık ödül alacak. Gerçekten çok iyi. Ben şaşırdım şu anda. <laughs> Neyse, çok uzatmaya gerek yok dostlar. Son on yedi gün, hatta on sekiz gün videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili dostlarım, bir saatimizi sona erdirdik. İki tane besimiz var. Sadece alabildiğimiz ve üstüne de bu kadar çöpümüz var. Tam şöyle de hemen saati göstereyim. Tam otuz dakikamız var. Gönül isterdi ki daha fazla devam edebilelim. Belki de devam ederiz ama şu anda görev yapacak arkadaşlar buraya geldiler. Bu yarım saatimizi dilerseniz geçelim. Ee, B P Price tek başına yetmiş iki level ve basic itemlerle Raven kesebilir mi? Bir bakalım. Dönebilir miyiz rahatça? Onu bir test edelim, bir görelim. Bunlar da size e, en azından farm atacak arkadaşlar için söylüyorum. Bir ön izlem olsun. Yapmayı düşünürsünüz, düşünmezseniz siz bilirsiniz. Bakalım boş slot bulabilirsem oraya geçeceğim. Eğer her slot doluysa başka bir slota bakacağım. Bu yarım saatimizi de orada bir değerlendireceğiz dostlarım. Vallahi dostlar, uzun uzadıya <laughs> uğraşlar sonunda bir slotu boş bulabildik. Ve şöyle geçen bir muhabbeti sizlerle paylaşmadan gerçekten geçemeyeceğim. Şunu bir kapatayım. Şunu da bir kapatayım. Şöyle bir görün bak. Adam G G kesiyor. Giant Golem kesiyor. Diyorum ki ya bir tane, bir tane ya bir tane tane. Bir tane müsaade istedim. Direkt slota girip deneme de yapabilirdim yani. Milletin yaptığı gibi. Hiç söz söylemeden, bilmem ne yapmadan usulü erkanına uygun bir şekilde dedim ki bir tane kesebilir miyim? Adam bana diyor ki yok hocam, vaktim yok. Ulan bir tane Müslüman bir adet ya. Ya bu kadar mı şey oldu, insanların gözü döndü ya. Kendime diyor bak şu an boş vaktim var, farm yapıyorum. Ya bu nasıl bir zihniyettir ya arkadaşlar ya.
Gerçekten bu tarz insanlarla bırakın aynı oyunu oynamayı, ciddi söylüyorum. Aynı oksijeni paylaştığım için acıyorum yani. Ciddi söylüyorum size. Eğer bu kafada olanlar varsa lütfen bu videoyu şu anda terk etsin. Gerçekten terk etsin. Benim böyle insanla muhatap olmaya, benim işte içeriklerimi izlemesine hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Yani ne bileyim ya, çok çok değişik yani, cidden çok değişik. Sadece yedi dakikamız e, slot aramakla geçti. Şimdi geldik Raven R P'ye. Burada biraz bir farm atacağız yarım saat kadar. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Aldığım takdirde kayda gireceğim. Alamazsam yarım saatin sonunda tekrardan görüşmek dileğiyle dostlarım. Evet, kaç dakikamız kalmış? Şöyle tam bir dakikamız kala, yani yirmi dakikanın sonunda bir M D almayı başardık. Gerçekten yani kesiyor muyuz? Kesiyoruz. Sıkıntı yok. Farm atılır mı? Atılabilir. Ama Int B P'nin doğasına aykırı bir farm olur diye olacağını düşünüyorum. Çünkü Int B P'nin mantığı mana yememesidir abi. Mana yemeyecek. Mana yemeden sana tatlı tatlı farm yaptıracak. Yine şükürler olsun eli boş ayrılmadık. Son dakika tam slottan çıkacakken bize bir M D ile uğurlamasını slot yapıyor. Şöyle hemen bunu da bir kesebilirsek, elim ayağıma dolaştı T S bitecek diye. Hemen bunu da kesip tohum atmam lazım. Şöyle göreyim, yoksa bunlar beni parça pinçik ederler. Hiç gerek yok buna. Bir buçuk saatte şöyle Gargoyle'den iki tane bez, bir tane de şeyden, e, Raven'den M D almış olduk. Bu kadar da çöpümüz var. Şu çöplerimizi de bir satalım hep birlikte. Bakalım ne kadar nakit, e, meblağa ulaşmış olacağız. Üzerimizdeki meblağlarla da Platinum Ring, Golden Earring ve Amulet of Godness alacağız. Eğer aranızda Zero serverında oynayıp da bu materyallerden olan varsa bana getirebilirler. Ücreti mütabıkında alımı gerçekleştirilecektir. İki tane çarımız var çünkü. Bir de arkadaşıma da lazım aynı takılardan. Şöyle bir M de böyle gelmiş oldu. dokuz M iki yüz K. Şunların değerini bilmiyorum ama quest'i basarken iki buçuk M'den aldım. Eğer kazıklanmışsam ne diyeyim, hiçbir şey diyemeyeceğim yani. iki buçuk M ise mükemmel. Bu yedi yüz sekiz yüz K mı artık bir M midir nedir bu M D'ler? Tam bir fikrim yok. Şimdi bir slot daha arayacağız ama önce gidip bir kendime bir T S almam lazım. T S aldıktan sonra hemen bir slot daha bulup farmımıza devam edeceğiz dostlarım. Müsaadenizle.
Haydi geçelim. Sevgili dostlar, geldik şimdi birazcık da Luferson'da farm atalım dedik. Stone Golem slotunu boş buldum. Şu anda Zero serverında M P Recovery Large Breaker muhabbeti artı Weight Hammer muhabbeti çok derecede pahalı ve fahiş fiyatlar istiyorlar. Tabii ki bunu gören BABAWOO durur mu? Durmaz. Şansımızı deneyeceğiz. Bir saatlik T S'mizi bastık. Şöyle ekstradan iki T S daha aldım. Baktım droplar bizi memnun ederse burada kalmaya devam edeceğiz. Ama baktık işimize yaramıyor. Baktık çok böyle ee, nasıl derler onun adı, vakit kaybı olarak değerlendiriyoruz. Başka slotlara tekrardan yelken açabiliriz. Uzatmıyoruz. Yançar BABAWOO karakterimizi yanımıza getirdik. Sweet ihtiyacımızı buradan karşılayacağız. Sürekli git gel yapmayacağız. Her şeyimiz okey. Nasıl kestiğimizde sizlere hemen şöyle bir gösterelim. Bunu kayıtlayarak kesiyorum. Yine W basılı gördüğünüz gibi. Skill R R, skill R R peşinde geziyorum ki hayvan sürekli hareket etsin. Bize damage atma şeyinde bulunmasın. Hemen yan çarımdan da hatta şuradan bir tane şey açayım, köpek çıkarayım. Kutularla da uğraşmayalım. Burada bir saat kadar kasacağız. Bir saatin sonunda eğer arada bir boost drop olur, M S drop olur veyahut ekstra işte bir para eden M P rek drop olursa tekrar kayda girip bilgisini vereceğim dostlarım sizlere. Çok hızlı ve seri konuştuğumun farkındayım. İnşallah yorulup bunalmıyorsunuzdur. Hemen geçiyoruz dostlarım. Dostlar, maalesef az önce yaşamış olduğumuz talihsiz bir kaza sonucunda yirmi dakikanın sonunda ölmüş bulunuyoruz. Şimdi tekrar bir T S daha basacağız. yirmi dakika olmuştu. kırk dakikanın sonuna tekrardan kayda girip bilgilendirme yapacağım. Niye bu yirmi dakika kala bitirdi falan muhabbetine girmeyelim. Şimdiden göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi tam R P R yaptığım dönemde nasıl olduysa oldu, öldük yani. Haydi devam ediyoruz. Dostlarım, T S'miz bitti. Toplamda bir saat yirmi dakikalık bir farm yaptık. Çok özel itemler de düştüğünü düşünüyorum. Ee, daha önce çöp niyetiyle hiç görmediğim, gerçekten uzun zamandır, e, uzun zaman demeyeyim de daha doğrusu dün değil evvelsi gün yine burada bir iki buçuk üç saatlik bir farm yapma fırsatım oldu. Ama droplar o kadar kötüydü ki inanılmaz yani. Normalde bu Luferson'daki Stone Golem slotunun ben buz attığını adam gibi biliyorum. Çünkü daha önce kasmışlığım var. Şöyle şu anda bir saat yirmi dakikalık farmı göstereceğim size. Bu kadar çöp var. İki tane e, kırdırmalık shell geldi. Bir tane M P Recovery Priest War Hammer geldi. Onun dışında artı yedi Great Axe geldi. Görüyor musunuz? Direkt rare item. Ama tabii ki çöp. Bunu size göstermek istedim. Bunun dışında bir de buradan ilk defa attığını gördüğüm Salamander Staff yine rare item olarak attı. Gerçekten güzel. Şöyle geri kalan hep zaten normal çöp. Şu anda sekiz M üç yüz K gibi paramız var. Bunun hepsini satalım. Sağ alttan da göstereceğim. Bakalım ne kadar nakit gelecek. Çok merak ediyorum. Hep birlikte görelim.
Evet, şimdi sağ alttan da gördüğünüz gibi çöplerimizin hepsini sattık. Şöyle herhangi bir şeyimiz yok. İki tane kırmalık shell ve bir tane de M P Recovery'miz duruyor. Bunu da yine aynı yerinde tutacağız. Çünkü ben bir T S daha dönmeyi düşünüyorum. E, toplamda üç nokta dört M'lik civarında bir farm yapmış olduk. Gayet güzel. Düne nazaran bir saat yirmi dakikada hani çok böyle ahım şahım tatmin edici bir şey değil. Tabii ki arada Large Breaker falan da çıktı. Onu da şimdi sattım. Ama Large Breaker çıkan Large Breaker maalesef ki e, basılabilir Large Breaker'dı. Onu da hiç upgrade yapmaya vesaire hiç uğraşmadım. Şimdi bir saat daha deneyeceğiz. Bakalım bu süre zarfında bir tane M P Recovery Large Breaker alabilecek miyiz? Hep birlikte bir görüp değerlendirelim dostlar. Evet dostlar, ilk saatimize daha pardon ikinci saatimize daha başladık. üç dakika geçti. Bir adet şöyle gördüğünüz gibi hacker geldi. Buna trade atabiliyor muyum? Atamıyorum. Buradan atalım. Trade'ini kapatmışız bunun. Şöyle bir kabul edelim. Ya bunun iyi para edeceğini düşünüyorum. Şu anda emeklemek aşamasında olan bir server için. Hacker artı beş, on sekiz bin durability, M P recovery. Güzel. Tabii ki gönül isterdi ki bu hacker yani değil de Large Breaker olsun. Yani her şey okeyiz şu anda. Large Breaker, e, Giant Morning Star, ne bileyim işte e, onun dışında ne var? Weight Hammer. Ya Priestlerin kullanabileceği her türlü M P Recovery'e okeyiz. Çünkü görüyorum Harpy slotlarında insanlar Destroyer'la slot dönüyorlar hala. Çünkü çok büyük bir kıtlık var. Biz de bu kıtlığı değerlendirmeye çalışıyoruz. Bakalım bir saatin sonunda tekrardan böyle bir kallavi bir M P Recovery alabilirsek tekrardan kayda girip bilgilendirme yapacağım sizlere. Vallahi normalde devam edecektik <laughs> ama gördüğünüz üzere yeniden bir ölüş söz konusu. Yançarın üzerinde toplamda beş tane çöp gitti. Onları da satıp ekleriz. Şu anda buradan kazancımız iki tane e, M P Recovery silahımız oldu. Şu iki tane gelen e, kırmalık çitini de hep beraber gidelim. Bir kırdıralım. Bakalım belki şaş kaza bir tane deko meko bir şey atar. Hep birlikte görelim dostlar. Evet dostlar, bir saatlik bir e, molanın ardından tekrardan geldim. Vallahi bir sürü slot baktım ama bulamadım maalesef ki. Her yer tutulmuş, her yer dolu. Bundan dolayı da Estant'taki e, Harpy slotunu boş gördüm. Burada bir saatlik bir farm atacağız. Bakalım ekstra bir drop alabilecek miyiz? Hep birlikte bir göreceğiz dostlarım. Harpy zaten çok basit bir şekilde kesebiliyoruz ve yani sıfıra yakın e, mana harcıyoruz diyebiliriz. Sadece az sonra asasımı da getirip e, burada bir şey açtıracağım kendisine. Köpek açtıracağım.
Elle top ya da elle toplayalım ya hiç. Biraz nostalji yapalım. Eskiden köpek mi vardı diyoruz. Şimdi devam edelim. İlk drop'umuzu aldığımızda tekrardan kayda girip sizlere bilgilendirme yapacağım dostlarım. Dostlarım şöyle hemen sizlere göstereyim. Yine şansımız bol, şükürler olsun. Bir önceki mob'dan ilk M D'mizi hemen alıyoruz. Daha S C'miz basalı sekiz dakika oldu. Çok güzel. Bakalım iki üç tane daha atarsa hedefimiz I B daha doğrusu. Hep birlikte deneyeceğiz. İnşallah bir I B veya da bir Iron Impact veyahut bir Monster Stone alırız diyerekten farmımıza devam ediyoruz dostlarım. Dostlar şaka gibi şu sağ altta gördüğünüz ikinci M D'yi aldım. Yaklaşık yedi dakika sonra <laughs> bir M D daha attı. Vallahi şaşırttı beni. Normalde bu kadar seri atan bir slot değil. Tamamen şans ya. Tamamen şans. Başka bir şey değil yani. Ama sevindirdi. Gerçekten saatin boş geçmeyeceğini en azından bizlere birkaç dahi olsa attı. Şimdi beklentimiz tabii ki Iron Bow veya Iron Impact adı altında olacak. Devam ediyoruz kasmaya. <laughs> Dostlar vallahi inanılmaz bir şey oluyor. Her yedi dakikada bir M D alır olduk. Şöyle sağ alttan görüyorsunuz. Üçüncü M D'yi attı. Maşallah sübhanallah. Biz başka bir şey beklerken bize M D atıyor durmadan. Güzel. Memnunuz. <laughs> Yeriz. <laughs> Devam dostlarım, devam. İnşallah bir M D daha alırız. Bakarsınız bu saat içerisinde bir dört beş M D atar diyoruz. Ve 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 sonunda sağ altta gördüğünüz gibi Iron Impact'imizi hanemize katıyoruz dostlar. Çok güzel bir saat. Gerçekten şöyle daha on üç dakikamız var. B D V geldi gitti D S'ye zaten T S'mizin bitme süresi de hemen hemen aynı süreye denk gelecek. Vallahi çok güzel oldu ya. Şunu bekliyordum ve bunu şu anda görmek ve bunu elle tıklayıp alabilmek kadar güzel bir şey, güzel bir hissiyat yok. Hani bu Iron Impact için söylemiyorum bunu. Beklediğiniz bir drop'u kutudan çıkması ve bunu sizin elinizle almanız bir peri hissiyatı veya da bir köpek e, toplama hissiyatıyla bambaşka bir şey. Hani bilerek bakın çarım burada duruyor. Köpeğim var. Ama dedim ki hani nostalji, geçmiş gün. Hani bırak şeyi böyle rahat rahat böyle kafa rahatlığıyla dinginlikle böyle usul usul kasayım yani hiç zorlamayayım kendimi. Yok üç mob kessem fazla ne olacak? iki mob kessem fazla ne olacak? Ve bunun hazzını üç tane M D ve bir tane Iron Impact'le gerçekten sonuna kadar hissettim ve yaşadım. İnşallah saat bitene kadar da bir iki tane daha ya da bir tane daha bile olsa bizi çok çok güzel artıya geçirecektir. Devam ediyoruz.
B D V çekeceği sıra süre zarfında ben tekrardan kayda girip sizlere bilgilendirme yapacağım. Cidden artık bu şansın başka bir boyutuna geçti. Bir M D daha aldık. Ya cidden mükemmel oldu abi. Bir saatin içinde daha bakın B D V geldi. Daha kaç dakika var? on dakika var. elli dakikada dört M D bir tane Iron Impact. Tabii ki bu, bu saatin, yani dropların açık olduğu saate denk gelmemizle alakalı. Yarın bir gün gelirseniz burayı denersiniz. Gerçi böyle bu saatlerde denemediğiniz sürece çok fazla boşluk olduğunu düşünmüyorum. Ee, bir tane drop alamazsınız ki kalkıp da bana küfür etmeyin. Çünkü bu akşam aldığım bu golemdeki drop'u ben üç saatte dört saatte alamadığımı biliyorum. Buradaki şu anda aldığım drop'u arkadaşlarımın beş saatte alamadığını biliyorum. Kesinlikle e, denenmiştir. Şu anda şansımızla alakalı bir durum söz konusu. Sürekli bu şekilde atıyor diye bir şey yoktur. Kamu spotu adı altında sizlere bilgilendirmesini yapayım. Son B D V'mizi yedi dakika var. B D V'mizi de yaparız. Ondan sonra bugün ne yaptık ne yapmadık şöyle kısaca bir özetleriz. Bakalım gün sonunda neler yapmışız hep birlikte bir görüp değerlendiririz dostlarım. Bu şans başka bir boyut kazandı dostlar. Bakın bir Iron Impact daha. İnanamadım, elim ayağım titredi, sigarayı zor bıraktım kenara. <laughs> Abi bak görüyorsunuz süreyi. Daha T S bitmesine sekiz dakika var. İnanılmaz bir şey. İkinci Iron Impact attı. Vallahi var ya çok mutlu oldum. Mükemmel bir farm saati. Yani gerçekten iyi ki, iyi ki buraya <laughs> gelmişim. Burayı farmlamışım. Şimdi eminim bu videoyu seyredecek bir sürü arkadaş buraya gelip burada farmlamayı deneyecek. Ama gerçekten burada farm atmak e, büyük bir sabır gerektiriyor. Çünkü yeni açılan bir server, sürekli yeni karakter açılıyor ve ilk beginner seviyesi questlerinden bir tanesi Harpy görevi. Hani adam kill görevini bitirse materyal görevi için yine geliyor. Hani gel, elimizden geldiğince gelen arkadaşları boş çevirmemeye çalışıyoruz. Slotta olduğum için materyal görevi lazımsa hemen çıkarıp veriyorum ben. Hani size de lazımsa e, bana ulaşabilirsiniz. Zaten nickim çok kolay. Eğer Zero serverındaysanız genelde Zero iki'de takılıyorum. Son dört buçuk dakikamız. Bakalım başka bir drop daha atacak mı? Bir de Iron Bow atsa bizi var ya havalara uçuracaktır diyoruz. Atmadığı takdirde doğrudan B D V'ye geçeceğiz. Bakalım küçük bir B D V P K'sı belki izlettirebilirim eğer e, güzel geçerse. Olmadı B D V çıkışında tekrardan birlikte olacağız dostlarım.
Evet sevgili dostlarım, kıymetli kardeşlerim, geldik videomuzun son kısmına. Neler yaptık, neler yapmadık. İlk önce zaten çarımızın tanıtımını gösterdim sizlere. Int B P'nin bu seviyede yapabileceği maksimum farmlardan bir tanesi. Bu size göstermiş olduğum farmlardı. Ee, Gargoyle döndük. Ondan sonra gittik e, Golem döndük. Golem'den sonra Raven Harpy döndük. Raven Harpy'den sonra da tekrar Harpy'ye geçtik. Bir ara böyle bir C Z'ye çıkma teşebbüsünde bulundum. Ama yok, bize göre değil şu anda. Ee, en son bizi kurtaran güzel farmlardan bir tanesi en son döndüğümüz Harpy'ydi. dört tane M D, iki tane Iron Bow almış olduk. Şimdi bu M D'lerin tanesi yanlış hatırlamıyorsam, daha doğrusu hiç daha üçe girmedim Zero'da. dörde bile girmedim. Hep buralarda takılıyorum. Şimdi mecburen geçip bunları satmak zorundayım ki çarımıza yeni takılar ekleyebilmemiz adına. beş tane M D'miz var. Bunun tanesi sekiz yüz elli K diye söyledi arkadaşım Sel'de. Ee, iki tane besimiz var Gargoyle'den aldığımız. Bunu ben iki buçuktan aldım ama büyük ihtimalle düşmüştür. bir buçuktan hesaplıyorum ben bunu. üç M buradan ediyor. Iron Impact'lerin kaç para olduğunu inanın ben bilmiyorum. Şu yeşil kutular iki M iki yüz elli K'dan falan sattım diye hatırlıyorum. Kırmızı kutuyu bilmiyorum. Bunu da Kaos'tan aldık zaten. Şu son düşen iki tane de e, M P Recovery'miz var. Bunun para edeceğini pek zannetmiyorum. Büyük ihtimalle bunu arkadaşlarıma bir tanesini hediye ederim. Ama bu Hacker on sekiz bin Durability altmış yedi A P M P Recovery büyük ihtimalle para edebilir diye umuyorum. Yani daha doğrusu geçtiğimiz zaman bakacağız. Bu bölümümüz böyleydi. Int B P Plus oynamak isteyen arkadaşlar için elimden geldiğince slotları göstermeye çalıştım. Güzel tatlı farm attık. Yaklaşık on iki M civarında da bir para kazmış olduk totalde. Bakalım bir sonraki videoda nelerle karşılaşacağız, hep karşılaşacağız, hep birlikte göreceğiz. Hakkımızda hayırlısı diyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize minnettarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize emanet olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.